Herkese merhabalar. Ben Mehmet Keşçi. Bugün sizlerle birlikte çok sorulan sorulardan birisini yanıtlayacağız. Ben geçenlerde körüklerimin lastiklerini değiştirmiştim. Körüklerimin aslında bakımını yapmıştım. Y eksenimin ön tarafındaki körük. Şimdi arkadaşlar, bu körüklerle alakalı birçok arkadaşımız sıkıntı ve problem yaşıyor. Zamanla bunlar aşınıyor, lastikleri gidiyor, içindeki plastikler gidiyor. Ben bunlara ufak tefek bir çare buldum. Belki size yapım videosunu çekemedim ama en azından bir fikir videosu çekmek istedim. Çünkü gerçekten meslektaşlarımın bu konuyla alakalı sıkıntı yaşadıklarını biliyorum. Meblağları çok yüksek oluyor. Tamirinin de yüksek, sıfırdan yapımının da yüksek. Yani desek ki hadi sıfır yaptırmayalım. Olan körüğümüzü bakıma sokalım. Onda bile dünyanın parası isteniyor. Yaklaşık on bin liralara yakın bir para istendi. Ee, sıfır yaptırmaya kalktığınız zaman da arkadaşlar nereden baksanız sadece Y körün, yani size bakan taraftakinden bahsediyorum. Arkadaki de değil. Yani otuz beş bin liralara kadar fiyatları çıkıyor. Yani neredeyse sürücü tamiri gibi bir şey, bir fiyatı var. Şimdi arkadaşlar ben bunlara e, internetten birazcık araştırarak başladım. İnternetten araştırdıktan kastım şu. Arkadaşlar, bu bir reklam videosu da değildir. Öncelikle ondan bahsedeyim. Herhangi bir talep olmadı vesaire olmadı. Ben tamamen size bu içimden gelerek bir sohbetini yapmış olduğum bir konu. Arkadaşlar, Contacal diye bir internet sitesi buldum. Orada envai çeşit, envai çeşit işlere göre de aslında contalar var. Bu da bizim C N C tezgahlarımız için üretilmiş olan bir conta. Yani bu bu şekilde satılıyor. Ee, yani baktığınız zaman aslında epey bir işimizi de görüyor. Çünkü ben yaptığım halde daha elime bu kadar kaldı. Hani diğer X eksen, X eksenlerini bile hani istesem değiştiririm. Biraz daha yıpranmalarını bekliyorum. Bir de dikkat edilmesi gereken konulardan biri daha var bu konuyla alakalı. Bu körüklerin içerisinde ufak ufak lastikler var arkadaşlar. O lastikler zamanla yıpranıyor, kopuyor, parçalanıyor. Onlar da bu sıralı sistemin e, birbirinin kontrolünü sağlıyor, gönyesini sağlıyor diyelim. Onlar biraz daha yumuşaktı. Hatta epey bir yumuşaktı. Neredeyse silikon gibi bir plastikti. Ben sağ olsun Palamut üç D firmasına çok teşekkür ediyorum. Abi bana her konuda yardımcı oldu. Şu şekilde sert plastikten yaptık. İçine taktım. Gayet güzel. Orijinal gibi oldular. Ben hakikaten çok beğendim. Şimdi lastiklerimi size göstermiş olduğum lastiklerle değiştirdim. İçindeki yıpranan küçük lastikleri de Palamut üç D yazıcıdan çıkarttığımız plastiklerle değiştirdim. Ve işimi çözdüm. Tamamıyla çözdüm. Patlayan yerler vardı. Oraları da argon kaynakla doldurduk. Güzelce zımparayla tespit ettik ve işi bitirdik. İşin özü bu aslında. Çok fazla bir detayı yok.
Sizden istenilen meblağlar tabii ki de durumu olan insanların birçok hani uğraşacak durumu yoktur. Adam yaptırır ama bizim gibi ufak esnaflar gerçekten başına büyük dert oluyor. Bu bilgileri kullanarak, bu contaları, bu lastikleri yaptırarak bu işi çözebileceklerini hani gönülden inanıyorum. Çünkü gerçekten çok zor bir durum değil. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir şey. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.